Mehdi kendisi nasıl belli edecek? Bekliyoruz, gelmiyor. Atalay Sözlem. Ee, zahir olmuyor diyeceksin. Gelmiyor demeyeceksin. Mehdi geldi. İsa Mesih de geldi. Zahir olmuyorlar. Onun çıkış vaktini zahir olmasını Cenab-ı Allah hazırlıyor. Olaylar akıl almaz boyutlara varacak. Daha bu bir faslındayız biz. Yani Suriye'de, Irak'ta, orada, burada falan olaylar akıl almaz tırmanacak. Yani bayağı bunların katlayacak şekilde tırmanacak. Daha büyük olaylar olacak. Ondan sonra Cenab-ı Allah Mehdi'sini zahir edecek. Allah zahir eder. Yani Mehdi kendini zahir etmez. Mecbur olur zahir olmaya Mehdi. Mecburiyetten zahir olur.
Tehdit ediyorlar zaten.
Tabi ölümle tehdit edecekler. O diyor ki bak siz çok cinayet işlediniz diyor. Çok adam öldürdünüz. Söz dinlemediniz diyor. Yani şikayetçi oluyor Mehdi. Onlar tamam kabul ediyoruz diyor ama bu kan devam edecek diyorlar. Eğer sen biatı kabul etmezsen Allah senin boynuna kılsın bu, bütün bu günahları diyorlar. Yani bütün ümmetin günahı boynuna olsun diyorlar. Ama her ülkede eğer kabul etmezsen boynunu vuracağız senin diyorlar. Boynunu koparacağız diyorlar. Ya kabul edeceksin ya kabul edeceksin diyorlar. O yüzden Mehdi kabul ediyor. Mecbur olduğu için. Yok yani Mehdilik merakı olsa hemen kabul eder ya. Gelmiş adamlar zaten. Bütün İslam alemini temsilen gelmişler. Hemen tamam olur der. Bayağı direniyor. Yani olay çıkıyor. Yani en sonunda adamlar e, yani sen doğrayacağız o zaman diyor. Boynunu koparacağız diyorlar. O zaman kabul ediyor. Yani boynunu vuracağız diyor. Çünkü çok fitne bu artık diyorlar yani. Yani ümmetin kurtarırı kalma diyor. Mahvolacağız diyorlar. Ya bu kan böyle sel gibi akacak ya gelip başa geçeceksin diyorlar. Ondan sonra o zaman kim zahir ediyor? Allah zahir ediyor. O meraklısı mı Mehdi? Değil. E, bu hadisten anlıyoruz. Yani öyle az boz direnme değil Mehdi'nin direnmesi. Yani sureti katiyete kabul etmiyor. Ya ben cahil sıradan bir adamım diyor. Yani Allah affetsin nereden çıktı bu diyor. Nereden bu iddianız diyor yani. Ben Allah'ın herhangi bir zavallı bir kuluyum diyor. Öyle bir şey yok diyor. Yok diyorlar, biz seni biliyoruz diyorlar. Sayıyorlar alametleri. İşte <laughs> şurada şu, şurada şu, şurada şu tek tek sayınca e, tabii hani o yok diyemez ona. E tamam ama diyor yine kabul etmiyorum diyor. Doğru alametler ama kabul etmiyorum diyor. O zaman boynunu vuracağız diyorlar.
O zaman kabul ediyor. E işte buradan anlayın. Ya öyle bir meraklılık yok. Yani adam zannediyor ki yani ey ümmet işte ben hazırım falan. Öyle bir konu yok. Saklanıyor Mehdi hatta. Saklanıyor, yine buluyorlar. Defalarca yani bu olaylar tekrarlanıyor.
Onları eleştiriyor artık.
Tabii. Yani kan döktünüz diyor, olay çıkarttınız diyor. Söylüyor zaten. Ama yani kan döken, olay çıkaranların İslam alemine genel bir hakimiyeti olacağı anlaşılıyor burada.
Evet.
Yani ılımlı bir İslam anlayışı değil de o tarz bir şeyin gelişeceği anlaşılıyor. Ama buna rağmen Allah onlara vahyediyor, kalplerini ilham ediyor. Mehdi falandır, gidin ona yöneliyor. Çünkü El-Kaide, IŞİD ve Taliban hepsi Mehdi'nin zahir olmasını bekliyorlar. İran da öyle. Bak İran'ın bir, diyor Ahmedinejad şu an fellik fellik arıyorlar Mehdi'yi diyor. İran Cumhurbaşkanı bunu söylüyor. Yani eski Cumhurbaşkanı ama yani yani için doğrusunu söylüyor. İran derin devletinin de en önemli elemanıdır Ahmedinejad. Yani derin devlet yapılanması içindedir. Açıkça söylüyor işte, daha nasıl söylüyorsun? Türkçe konuşuyor yani. Herkes her dilde konuşuyor. E, herkes bunun farkında. Yer gök inliyor yani. Ana, İran Anayasası'nda açıkça söylüyor. Birinci madde, ilk madde, herkes açsın getirttireyim. Bakın İran Anayasası. İlk maddesi bu anayasa diyor, İran Anayasası Mehdi zuhur edinceye kadar geçerlidir. İkinci madde, Mehdi zuhur ettikten sonra diyor, anayasa ona göre tanzim edilir diyor. Ya Mehdi'nin sözüne göre tanzim edilir diyor.
Kanun değişecek.
Tabii. Ben mesela Musevilere sordum. Dedim yani devlet mi üstündür, Moşiyah mı üstündür dedim. E Moşiyah üstün tabii ki dediler.
Evet.
Yani İsrail devleti mi önemli dedim, üstündür. Moşiyah mı üstün? Moşiyah üstündür dediler. Ya Mehdi. Yani devletin kendisi o zaten diyorlar. Yani Museviler. Ne derse biz ona göre tabi. Bak getirdiği Tevrat'a da tabi olacağız diyorlar. Yani Tevrat'ı değiş düzenleyecek diyorlar Tevrat'ı.
Daha görmeden tabi
Daha görmeden tabii. E daha nasıl anlatayım yani? Evet.